Hacı adaylarımız var. İnşallah bir ay içerisinde bu kardeşlerimizin tamamı Mekke'de ve Medine'de olacaklardır. Bugün burada Allah nasip ederse 40 tane hacı adayımızı, bir bayan irşad görevlisi, bir tane de din görevlisi, toplam 42 tane kardeşimizi birazdan otobüslere bindirip onları İstanbul Havalimanı'na gönderip yarın sabah da inşallah Medine'ye uçacaklardır.
Haccın önünü açtın. Bütün bu nimetlerden dolayı sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Mustafa'ya salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Güzel bir şekilde geçirmelerini nasip eyle. Allah'ım, kutsal yolculuklarına çıktıkları ilk durak Medine-i Münevvere olacak. Medine-i Münevvere'de ziyaretlerden gereken maneviyatı elde etmelerini nasip eyle Allah'ım. Medine-i Münevvere'den sonra Kabe-i Muazzama'ya doğru yola çıkıp haccı mebrur eyle. Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Yavaş yavaş.
Dede.